Geometrik sayı dizisi. Bir sayıyla belirlenen başka bir sayının ard arda çarpılması veya bölünmesi ile elde edilen sayıların oluşturduğu örüntü geometrik dizi olarak adlandırılır. Geometrik dizide çarpılan veya bölünen bu sayıya dizinin ortak çarpanı denir. Örnek: beş sayısını iki sayısını ardışık bir şekilde bölerek veya bir bölü iki sayısıyla çarparak bir sayı örüntüsü oluşturalım. beşi bir bölü iki ile çarptığımda birinci terimimiz beş, ikinci terimimiz arkadaşlar beş çarpı bir bölü iki. Üçüncü terimde beş çarpı bir bölü iki ifadesini bir defa daha bir bölü iki ile çarpıyorum. Dördüncü ifadeyi sorsaydı ya da dördüncü terim sorsaydı bir bölü iki ile üç defa çarpacaktık. Bu da dördüncü terimimiz. Burada arkadaşlar sayı örüntü oluşturulurken bakıyorum birinci terimde bir bölü iki ile çarpmamışım. İkinci terimde bir defa bir bölü iki ile çarpmışım. Üçüncü terimde iki defa, dördüncü terimde üç defa bir bölü iki ile çarpmışım. N'inci terimde de n eksi bir defa bir bölü iki ile çarpmışım. N'inci terim bizim için genel terimdir. Yani biz bunu A N ile gösteririz. A N eşittir bu örüntüde beş çarpı bir bölü ikinin n eksi birinci kuvvetidir diyoruz. Uyarı. İlk terim A bir, n'inci terim yani genel terim A N olarak alındığında dizinin kuralı A N eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir olarak ifade edilir. Örnek, ilk terim iki yüz on altı yani A bir eşittir iki yüz on altı, ortak çarpan yani R eşittir iki bölü üç olan geometrik dizinin dördüncü terimin kaç olduğunu bulalım. Önce A N eşittir diyorum. Yani genel terimimi yazıyorum. A bir çarpı iki yüz on altı çarpı R üzeri yani iki bölü üç üzeri n eksi birdir. Buradan A dördü arıyorum. A dört eşittir iki yüz on altı çarpı iki bölü üç üssü dört eksi birdir. A dört eşittir iki yüz on altı çarpı dört eksi bir üçe eşit. ikinin iki bölü üçün üçüncü kuvvetini buluyorum. O da sekiz bölü yirmi yedidir. Burada arkadaşlar yirmi yedi ile iki yüz on altı sadeleşir. sekiz olur. sekiz çarpı sekiz de A dört eşittir. Yani altmış dörttür diyor. Örnek üç üzeri n eksi iki kuralı ile belirli geometrik sayı örüntüsünde terimlerden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar üç üzeri bir eksi iki birinci terim üç üzeri eksi bire eşit bir bölü üçtür. üç üzeri iki eksi iki ikinci terimdir. Ne gördüğüm yere iki yazdım. üç üzeri sıfırdır. Bu da bire eşittir. Yani birinci terim olabilir. üç üzeri üç eksi iki eşittir. üç üzeri bire eşit. O da üçe eşittir. üç üzeri dört eksi iki dördüncü terim üç üzeri ikiye eşittir. Bu da dokuzdur. üç üzeri beş eksi iki beşinci terim üç üzeri üçe eşit yirmi yedidir. üç üzeri altı eksi iki üç üzeri dörttür. Bu da seksen bire eşittir. Dolayısıyla yirmi yedi olabiliyor, seksen bir olabiliyor, doksan altı olamaz. Örnek. Yukarıda verilen geometrik dizinin kuralı aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce arkadaşlar geometrik dizimizin birinci terimi nedir? on üçtür. Ortak çarpanı bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? İkinci terim birinci terimi bölerek bulabiliriz. Bu da bir bölü on üçtür diyoruz. A n eşittir genel terim ilk terim çarpı yani A bir çarpı R üssü n eksi bir'di. Yani bir bölü on üç üssü n eksi bir olur. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır. Örnek. İlk terimi altmış dört, ortak çarpanı beş bölü iki olan bir geometrik dizinin beşinci terimi kaçtır? İlk terimimiz altmış dört, yani A bir eşittir altmış dört, R eşittir beş bölü iki. A n eşittir yani genel terim eşittir ilk terim çarpı altmış dört çarpı R üssü yani beş bölü iki üssü n eksi bir'dir. Bizden beşinci terim istenmiş. A beş eşittir altmış dört çarpı beş bölü ikinin beş eksi birinci yani dördüncü kuvveti. Buradan A beş eşittir altmış dört çarpı beşin dördüncü kuvveti bölü ikinin dördüncü kuvvetidir. A beş buradan arkadaşlar ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. altmış dört çarpı beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş bölü on altı. on altı ile altmış dördü sadeleştiriyorum. dört olur. Buradan A beş eşittir altı yüz yirmi beşi dört ile çarparsak iki bin beş yüz olur. Cevap D seçeneğidir. Örnek.
Yukarıda bir sayı dizisinin ilk dört adımı verilmiştir. Buna göre beşinci adımı bulunuz. Şimdi arkadaşlar bir, birin dördüncü kuvveti yine bire eşittir. ikinin dördüncü kuvveti on altıya eşittir. üçün dördüncü kuvveti seksen bire eşittir. dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altıya eşittir. Burada baktığımızda bir, on altı, seksen bir, iki yüz elli altı şeklinde ne yapıyor? Dizimi devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beşin dördüncü kuvveti beşinci adım oluşturacak. Bu da altı yüz yirmi beştir. Dolayısıyla beşinci adım altı yüz yirmi beş olarak bulunur.